Efendim merhabalar herkese. Umarım herkes iyidir. Ee, sevdikleriniz, sağlığınız, her şey yerli yerindedir. Efendim şöyle bir konumuz var bugün. Ee, bir arkadaşımızla konuşurken, bir, benim arkadaşlarımdan biriyle konuşurken, e, ya dedi yani niçin biz daha çok e, dışarının e, taleplerini, isteklerini yerine getirmekte e, daha tutarlı davranıyoruz da kendimizle ilgili olanı yapmıyoruz. Örneğin yani bir kitaba başlamak istiyorum ya da bir kitabı devam etmek, okumaya devam etmek istiyorum. Ama bunu erteliyorum da ne bileyim işte patron bir iş istediği zaman ya da işte ne bileyim çocuğum bir şey talep ettiğinde ya da etraftan insanlar bir şey ya da eşim bir şey talep ettiği zaman onu ertelemiyorum, yapıyorum. Hatta büyük bir şeyle yapıyorum. Hani azimle ve mükemmellikle neredeyse yerine getirmeye çalışıyorum. Ama kendiminkini niye yapmıyorum? Kendi istediğim şeyi niye yapmıyorum diye bunun üzerine bir sohbetimiz olmuştu. Ben de demiştim ki ya bunu zaten hani bazı yayınlarda ele almıştık. Biraz şey yapalım. Hani bunu tekrar gündeme getirelim, iyi olur diye. Çünkü başka böyle bu tür mektuplar yazmış olan arkadaşlar benim işte yapmış olduğum sosyal medyadaki yayınlarda sorulan soruların bir kısmı bunun, bununla ilgili. Ee, şimdi e, bu temelde sekiz tane şey söyleyeceğim. Birincisi şu, bu temelde sorumlulukla ilgili. Yani başkasına karşı sorumluluğum. İşte eşime karşı, çocuğuma karşı, patrona karşı, anneme karşı, memlekete karşı, dünyaya karşı sorumluluklarım. Bu, bakın hep farkındaysanız dışarıya yönelik sorumluluklardan söz ettim. Benim dışımdakilere, çocuğum, işte kardeşim, işte eşim, dostum falan falan yani. Şimdi bu yön, yani sorumluluk dediğimiz zaman bu yön bize çok anlatılıyor. Çokça senin sorumlulukların var. Ne o? Evini geçindireceksin. Senin sorumlulukların var. Ne o? İşte evin düzgün olsun, temiz olsun bilmem ne. Şimdi <laughs> arkadaşımın söylediği biçimiyle söyleyeyim. Ee, dedi ki ya dedi eve misafir geleceği zaman dip, köşe, bucak her tarafı temizliyorum dedi. Ama dedi hani kendim için böyle bir şey yapmıyorum bu kadar hani falan detayında. Şimdi hep bakın dışa karşı, çevreye karşı, işte insanlara karşı, ailene karşı, dostlarına karşı sorumluluklarım var. Sorumluluk deyince bunu anlıyoruz biz. Tamam, doğru, gerekli. Ee, ama bir de peki biz insanların kendine karşı sorumluluğu yok mu? Olmamalı mı? Kendimize karşı sorumluluklarımız. Nasıl karşımdaki insana e, hayatı güzelleştirmek ve iyileştirmek için görevlerim, sorumluluklarım varsa ki olmalı, sağlıklı bir toplum bunu gerektiren bir yerdir. E ama kendime yönelik sorumluluklarım olmayacak mı? Şimdi burada yani kendine karşı sorumlulukların da var mesajı Özellikle bizim kültürümüzde e, biraz az gidiyor çocukları yetiştirirken. Yani senin kendine karşı da sorumluluğun var. Sen kendine de bir vakit ayırabilirsin. Kendin için de bir şey yapabilirsin. E, hali biraz az. Bugünlerde biraz çoğalıyor. Orada biraz ucun e, aşırılaştığını düşünüyorum çocuklarımızı yetiştirirken. Ama e, gene de az olduğunu söyleyebilirim yani. Sen senin içinde, senin hayatını güzelleştirmek, iyileştirmek için de bir şey yapabilirsin, yapmalısın şeklinde bir e, yönlendirme söz konusu olmuyor. Sana, senin kendine karşı sorumluluğun var. E, biz daha çok işte ne bileyim dışarıdakine göre bir hayat kurgulamayı seçiyoruz. Bana mesela çok şey gelir. Ee, işte şu tür soru gelir. Hocam yapacağım ama işte yani derim ki ya çocuğunuzun ayakkabısını bağlamayın. O çocuğun geleceği için iyi bir, ama ikincisi de şunun için iyi. Siz de rahat edersiniz. Yani sürekli çocuğunun peşinde koşturan, sürekli onun işte dibinden ayrılmayan bir insan haline gelmezsiniz. Siz de rahat edersiniz. Ee, şeyden e, apartmandan karşı apartmanın bahçesini görüyoruz. Bugün İstanbul'da şahane kar var. Bir çocuk çıkmış oynamaya, ufak bir çocuk. Baba çocuğun yani neredeyse ensesinde böyle hani düşmesin, kaymasın ya bu kadar kaygılı olma. Bırak o çocuk da ayakta kalmayı kendi sorumluluğu olarak bilsin. Ama şunu söylüyor bana, diyor ki hocam etraftan ne derler? Sen de ne biçim babasın, sen de ne biçim annesin derler mi? Şimdi dışarıya karşı sorumluluğun sana diyor ki dışarıya karşı sorumluluğunu, yani çocuğuna karşı sorumluluğunu yerine getirmiyorsun. Dikkat et diyor. Seni sevmem, beğenmem diyor. Bu toplum böyle bir toplum. Başkasına karşı sorumluluğunu yerine getirmeyince başkaları seni eleştirebiliyorlar. Çocuğun, niye çocuğuna öyle davranıyorsun? Çocuğa böyle yapılmaz falan. Bunun iyi bir yanı vardır. Bunu bir kenara koyalım. Fakat bana çok büyük baskı. Rahat edemiyorsun bir türlü. Yemek yiyemiyor çocuğuna yemek yedirmekten. Ne o arkadaşlarıyla işte lokantaya gitti, birlikte sohbet edip yemek yiyeceklerdi. Çocuğun işte yemek yiyor. Çocuk kaç yaşında? dokuz yaşında. Ödevini yapıyor. Fazla bu tür bir şeyden e, geçiyoruz. Etraf ne der diye çokça yapıyoruz bunu. Farkında olmadan bunu bize anlatan bir kültür. Senin o yemek masasında keyfini çıkarma hakkındır çocuğum, evladım, insanım demeyen bir kültürdeyiz biz. O anlamda bu aşırılaştırılmış bir sorumluluk haline geliyor. Kendimi yok eden, küçülten, gittikçe küçülten, dışarıyı adeta bir dev, bir büyük haline getiren bir hale dönüştürüyor. Sorumluluk diye tarifimizin içerisinde ne eğitim sistemimizde, ne de ailelerin çocukları yönlendirmesinde, ne de kültürümüzde genel olarak senin kendi yaşamını da iyi, kaliteli, güzel, keyifli, anlamlı, coşkulu sürdürme sorumluluğun var mesajı verilmiyor. Şimdi bir, bir bu, bir bu yanı var yani. Şimdi bu, buraya biraz değineceğim başka maddelerde. Bir bu. İki.
Ee, şimdi özsevgi neydi? Çok özsevgi yayını yaptım ben. Ee, işte inşallah bu yazda üç yıldır bu hazırlanıyorum. Bu yaz kitabını da yazacağım. Özsevgi kitabını yazacağım. Bir insan kendisinde öz sevgisini nasıl geliştirir, güçlendirir anlatacağım bir kitap olacak. üç yıldır çalışıyorum üzerine. Ee, çok kabaca ne? Kendin için emek vermek. Özsevgi kendin için bir emek vermek yani. Şimdi biz başkası için emek vermeyi daha kolaylaştırıyoruz. Bu demin bahsettiğim dışa yönelik sorumluluk yüksek olduğu için kolaylaştırıyoruz orayı. Ama kendin için emek verme kısmında çok da istemiyoruz orayı hatta. Yani farkında olmadan çocuk kendisi için bir şey yapmaya kalktığında onu çok istemiyoruz, engelliyoruz da biraz yani öyle bir durum var. Yani örneğin çocuk şunu dediği zaman işte baba parka götür bunu bugün beni dediğimiz zaman şimdi sırası değil diyoruz. Ve çocuk yavaş yavaş kendini baltalamaya başlıyor. Babama göre sırası ne zaman uygunsa o zaman yapayım bunu diye anlamaya ve anlatmaya başlıyor. Şimdi ben mesela şimdi bir özgüven hikayesi de anlatacağım size. Bunu kitaplarımda da yazdım, anlattım da. E, bilen arkadaşlar, hatırlayan arkadaşlar olacaktır. Ankara'dayız. E, ben daha e, hazırlık öğrencisiyim. E, İzmit'ten yeni çıkmışım işte bilmem ne. Abim de o üniversitede. E, abim e, böyle işte arabaların arasından geçe geçe gidiyor ve üstümüz başımız parkalarımız falan böyle kirleniyorlar arabadan ve trafodan sür, sürünüyoruz yani. Karşı kaldırım boş. Karşı kaldırıma geçmiyor abim ve ben abime kızıyorum. Niye geçmiyor, niye geçmiyor diye. Üstümüz başımız kirleniyor, görmüyor mu diyor. Geçse ya karşı kaldırıma diyorum. Şimdi soru şu, tamam geçmiyor. E sen geç. Sen geç. Kendin için emek vermeyi öğrenmiyorsun yani. Abim buradan gidiyorsa doğrudur diyorsun. Babam şimdi parka gitme zamanı değildir diyorsa sen bunu bir biçimde öğreniyorsun ve etraf ne diyecek bana demeye başlıyorsun. Dolayısıyla bir tür kendinden uzaklaşmaya, kendine emek vermemeyi öğrenmeye başlamış oluyorsun. Farkında olmadan bunu yaşıyoruz yani. Şimdi e, bugünlerde bizim işte çeşitli benim e, WhatsApp gruplarım var. Bir yazışma var. Arkadaşlar diyorlar ki işte bizim <laughs> yaştaşlar tabii. Diyorlar ki ya işte belim şöyle de belim böyle de bilmem ne. Torunlarına bakıyor. Torunlarına bakıyor. Ondan sonra işte yani iki torunu var. Onlara bakıyor falan. Böyle elinden geleni yazıyor da bize de işte torunlarım için şunu yaptım şöyle yaptım <coughs> falan. Biz de diyoruz ki ne güzel falan. Beli ağrıyor. Belin için bir şey yapıyor musun? Yani bir takım hareketler var. O hareketleri yapıyor musun belin için? Vaktim yok. Şimdi ya tamam da bu kendin için, şimdi torunlarını çok seviyorsun, emek veriyorsun onlar için. Şahane, güzel. Ama kendin için emek vermiyorsun.
Şimdi burada bir arıza söz konusu, bir dengesizlik söz konusu, birazdan değineceğim. Öz sevgi yani kendin için emek vermek. Çok basitçe hani e, kitabında ana fikrini vermiş olayım. Şimdi başka bir örnek, mesela Amerika'da böbrek hastaları üzerinden bir araştırma çalışma yapmışlar. Şimdi e, böbrek hastalığı biliyorsunuz şöyle bir problem. Sürekli diyaliz makinesine giriyorsunuz. Kimisi haftada üç kez, kimisi haftada iki kez. İşte çok anladığım bir şey değil ama böyle. Ve e, böbrek nakli için yazılıyorsunuz. Bir organ bekliyorsunuz. Yıllar sürebiliyor bu. Bir organ gelse de nakledilse de ben de işte şey yapsam, e, nedir onun? Bu diyaliz bağımlılığından her işte hafta üç kez hastaneye gitmek falan, diyaliz merkezine gitmekten kurtulsam. İşte araştırma şu. Böbrek hastalarının geliyor şey, ameliyat yapılıyor, böbrek nakli yapılıyor. Şimdi ondan sonra şunun yapılması gerekiyormuş. E, vücut tabii başka bir organ geldiği için bunu reddetmek, dışlamak bir düşman zannediyor, atmak istiyor falan. O yüzden bağışıklık sistemini biraz bastırmak için ilaçlar almanız gerekirmiş yani. Bu ilaçları almaları gerekiyor ki o makineye bağımlılıktan kurtulup yıllardır bekledikleri o şeyi, yeni organı, böbreği doğru biçimde vücutlarına adapte etsinler. Almıyorlar yüzde yetmiş beşi. Hastaların yüzde yetmiş beşi kendi ilaçlarını almıyorlar. Ama bu hastaların işte köpeği, kedisi vesaire olanın tamamı köpek hastalanırsa veterinerin söylediği biçimde ona ilacını vaktinde veriyor, bilmem ne yapıyor falan. Yani başkasına yapıyor, köpeğe yapıyor, kedisine yapıyor, kendine yapmıyor. Şimdi bu işte çok aşırılaştırılmış bir sen aslında değersizsin hikayesi çıkıyor ortaya. O yüzden e, öz sevgi, kendine emek verme halidir. Sevdiğin hayvana, sevdiğin torununa emek veriyorsun, kendine emek vermiyorsun. Misafiri seviyorsun gelsin diye, tamam. Ama öyle bir temizlik yapıyorsun ki misafirle oturup konuşacak ve bitkin bir biçimde misafir gitse diye gözünün içine bakıyorsun. Hali çıkıyor. Keyfini almamaya başlıyorsun çünkü yani. Böyle bir durum. Öz sevgiyle ilgili bir boyut var. Üç, özgüvenle ilgili bir boyut var. Niye? Çünkü şimdi bunu fark ettik. Aa evet lan ben yani e, misafir için kendimi parçalıyorum yani. İşte ne bileyim kocam için, çocuğum için, anam için, kardeşim için, parça, patron için parçalıyorum kendimi. Tamam bir dakika buna dur demem lazım. Hayır demeniz gerekiyor. Hayır demek neye bağlı? Özgüveninize çok bağlı. Başka şeyler de var ama özgüveninize çok bağlı hayır demek. Şimdi o zaman hayır demeyi de engelleyeceğim. E nasıl engelleyeceğim? Bunu daha önce anlattım. Hayır demekle ilgili videolarım var biliyorsunuz. Şimdi bir kere olmak istediğim insanı seçeceğim. yirmi sene sonra, otuz sene sonra, yetmiş sene sonra, doksan sene sonra ben kim olmak istiyorum? Nasıl biri olmak istiyorum? Ne yaşamış olarak şu hayattan gitmek istiyorum? Ha, işte onun için bugün hayır demem lazım. Bu özgüvenle ilgili bir şey. Temelde yani özgüvenle ilgili bir şey. Şu alışkanlıklarıma Bir dur diyeceğim. Onu da artık ben söylüyorum. Yani misafir gelip, şimdi eskiden öyle yaparlarmış da o misafire de ben olsam seni ilgilendirmez derim yani. Ee, hani işte ha, ya misafir gelip senin işte ne bileyim e, yatak çarşafının ütüsünü, kokusunu falan şey yapmayacak yani. Yani pis ol demiyorum elbette yani ama ya bir dur. Ne bileyim masada yemeğe çağırdım mesela, doksan sekiz tane yemek olmasın ya. üç tane olsun, sohbet edelim. Yani tamam onu da aşırılaştırma. <laughs> Almanya'da beni bir yemeğe çağırmıştı Almanın biri akşam. E, gittim vallahi bir ekmek üzerinde bir salam, bir tane de peynir vardı. <laughs> Yani o kadar da değil. E, ama yani perişan etme kendini de ya, yok yapmayacağım de. Şimdi bu çok büyük, hani hayır demek ve bu konuda kendi antrenmanını yapmak çok büyük önem taşıyor. Bunun farkına varalım. Dört. Peki kritik mesele şimdi başlıyor. Peki şu an beni benden alanlar nedir diye bir liste yap. Beni benden alanlar ne? Ben, ya örnek işte. Diyelim ki misafir geldiğinde ben hakikaten saatlerimi veriyorum. Ya bunun hangisi normaldir? Hangisinde bunu çerçevelesin yani? Bu, bu e, hangisi, hangisi ne kadarını yaparsam normaldir? Şimdi <laughs> e, böyle, böyle çok sevdiğim bir akrabam var. E, şimdi bizim yazlığımıza biz çok isteriz dostlarımız gelsin, akrabalar gelsin. Gelenler oluyor falan. Kalarak kalmaya gelenler oluyor. Çok da keyifli oluyor, güzel oluyor falan falan. Şimdi bir tanesi dedi ki ya dedi size geldiğimde ben çok rahat ediyorum dedi. Neden dedik? Çünkü Esra da öyle biridir, ben de öyle biriyimdir. Yani geldik mi yaklaşık olarak şu şekilde yaklaşırız misafire. Bu ev sizin eviniz aynı zamanda bizim de evimiz. Bu evde her şeyi paylaşacağız. Yani yemeği de paylaşacağız, gerekirse temizliği de paylaşacağız. İşte çamaşır asılacaksa paylaşacak, sen de asacaksın, ben de asacağım bilmem ne. Benden bir şey bekleme, bak mutfak burada, bardak istediğin zaman bardak nerede diye sorma, aç al. Nerede? Bak üçüncü bakışında bulursun yani falan. İşte yemek ne yapıyor? Vallahi ya sen işte soğanları doğrasana, sen de salatayı yap falan. Böyle bir şey olur. Zaten biliyorsunuz onun da çok güzel bir coşkusu olur yani. Böyle bir evde neşe cıvıltı olur. Biz bir de müzik de açarız o sırada. Böyle hep beraber hem sohbet ederiz hem yaparız falan falan. Dedi ki bu arkadaş, ya dedi çok rahat ediyorum. Niye çok rahat ediyor? Çünkü o evin bir parçası haline geliyor. Birlikte yapıyoruz yani. Şimdi dolayısıyla demek ki böyle bir tavır belirleyebilirim ben. Yani misafir geldiğinde misal beni benden alıyorsa misafire verdiğim emek, diyebilirim ki ya e, gelirken sen de tatlı getir. Ya sen de işte bilmem şey yapsana. Senin işte elin güzel, bir işte bilmem ne de sen yap.
Gibi bir hale dönüştürmek. E işte evi ne bileyim siliyorum süpürüyorumsa baktım gerek yok silmeye süpürmeye. Evet biraz bir şey yani silsem süpürsem de olur ama süpürmesem de olur gibi beni benden alan şeyler listesi yapmak. Bunu yaptığım zaman o zaman bu aşırılaşmanın önüne geçeceğiz. Ve bunu ben olsam şöyle yaparım. Kocam için ne yapıyorum? Karım için, hani beni benden alan aşırılaşmış şeyler ama yani işte çocuğum için aşırılaşan durumlar ya da işte ne bileyim patron için, iş yeri için bunun bir listesini yaparım ben olsam ve bunun karşısına ne koyabileceğim? Beş. Buna yönelik harekete, bunun karşısına ne koyacağım? Bunun şeyini bilmem lazım. Şimdi bu ilk günlerde hallolmaz. Yani diyelim ki kırk yıldır böyle yetişmişsin, başkasını mutlu et, ona iyi davran, evine gelen misafiri iyi ağırla. Bakın bu cümlelerin özüne karşı değiliz. Bu toplum olmamız için gerekli bir şeydir. Orada yani e, şey hayır önemli değil falan falan, misafir çağırma falan, hayır değil. Misafir çağıracağız, sosyolojik olarak çok iyi bir şeydir evlerimize misafirlerin girip çıkması. Çok çok önemlidir burası. Ama bunun için kendimi mahvetmem problem alanını oluşturuyor. Şimdi ben buna ne kadar kırk yıldır, elli yıldır, altmış yıldır, otuz yıldır, yirmi yıldır bunu duymuşum işte bunu e, misafiri ağırla işte bilmem ne, şey, patronun için işine, işinin sorumluluklarını bil bilmem ne falan, eyvallah. Ama bir günde bundan sıyrılamayacağımı bil. Antrenmanı yavaş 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 yap. Bu arada tökezleyecek. Arada diyeceğiz ki ya işte bilmem bir bakıyoruz. Aa bir dakika ya bugün gene kendimi parçaladım misafir geliyor diye örneğin. Olsun, bir sonrakinde gene devam. Bir sonrakinde gene devam. Bunu yapabilmemiz gerekiyor yani. Şimdi altı bir şey söyleyeceğim. Burada benim çok sıkça rastladığım bir şey, bu noktada kadınlara çok büyük bir yük bindiriyor bizim toplumumuz. Ne demek istiyorum? Yani adeta kadına sen kendini yok say, işte kocan için, çocukların için varsın. Onların ailesi ve ayrıca senin ailen için varsın. Ondan sonra belki kendin için varsın mesela. Gibi bir yere koyuyoruz biz. Adeta böyle şeyler veriyor. Yani e, bu nedenle kız çocuğu yetiştiren ailelere çok büyük görev düştüğünü düşünüyorum. Şimdi yani ben şunu duydum. Bakın kulaklarımla duyduğum iki tane şey söyleyeceğim. Annesi, kızın annesi kıza şunu söylüyor. E, diyor ki evdeki yemeğin en iyi tarafını eşine vereceksin kızım diyor. Şimdi ya bir dakika yani bu böyle bir şey değil. Paylaşmak önemli bir şey. Paylaşmak güzel bir şey. Yani bu kadar kadın ne köle mi ya kadın?
Böyle bir şey yok yani. Şimdi bunu yani bir anne kızına nasıl söyleyebilir böyle bir şeyi? Evde ne yemek varsa bölüşürüz. Bunu bölüşürüz. İyi tarafını da bölüşürüz, kötü tarafını da bölüşürüz. Ne demek kocana vereceksin? Bir başka şey, başka bir şey. Bunu duyduğumda çok şaşırmıştım. Daha böyle yani işte ne bileyim liselerde mesela, lise falan gibi bir yerdeydim yani. Diyor ki baba kızına diyor ki senin malın olmayacak o kızım diyor. Evlendiğiniz zaman diyor o mal önce kocanın malıdır diyor. Kocan onu istediği gibi hani adeta harcar, kullanır işte bilmem ne falan. Hani evi alır, evi satar, sana sormak durumunda değil diyor. O kocanın malıdır önce diyor. Şimdi yok öyle bir şey, bu bizim malımız. Aile ne yani? Bir tek erkeğe göre ayarlanacak bir şey mi? Şimdi o nedenle benim anladığım kadarıyla e, bu çok güçlü bir biçimde veriliyor. Bakın ben şimdi televizyonlarda duyduğum bir, bir takım böyle hiçbir toplum bilgisi, hiçbir sosyoloji, psikoloji, sosyal psikoloji bilgisi olmayan ama toplum hakkında ahkamlar kesen bir sürü insanlar biliyorum. Bunların içinden şu şunu duydum, yayınlarda şunu duydum yani. Kocanın izin vermediği hiçbir şeyi yapmamak kadının en büyük görevidir diyor. Kusura bakma, yanlış biliyorsun. Ne demek kocanın izin vermediği hiçbir şeyi yapmama? Yani erkekte ne var bu aklın? Çok mu özel bir akıl var yani erkekte? Kadın manyak mı, salak mı kadın yani? Ben ne istediğimi bilmeyeceğim, kocam izin verirse yapacağım. Yok ya. Bu kadar aşırı bir sorumluluğa ve bu kadar sorumluluk haline dönüşme ve bu kadar kadını yok sayma son derece sağlıksız bir şeydir. Aile içinde, toplum içinde sağlıksız bir şeydir. Yürümez yani. Yürümez. Bir başkası mesela diyor ki çocuğunu mutlu etmek ve eşi, çocuğunu ve özür dilerim, kocasını ve çocuğunu mutlu etmek kadının tek görevidir. Televizyonda ben bu iki cümleyi duydum. Ve bunu böyle dakikalarca anlattılar. Çok böyle matah bir şey anlatıyorlar. Hayatın sırrını, evliliğin sırrını veriyorlar. Hayır. Yanlış biliyoruz. Yanlış şey yapıyorsunuz ve insanların hayatını perişan ediyorsunuz. Bunları söyleyerek yani. Farkında değiller bunları söylediğini. Aa, bilmiyorlar. Bu bir eğitim, bu bir bilim dalı. Bunu bilmeden ama şimdi bunu diyen ama bir sürü kadın ya evet ben böyle olmalıyım, evet böyle olmalıyım falan diye bana şöyle mektuplar geliyor arkadaşlar. Diyor ki yani gülüyorum ama kan ağlayan bir gülme bu yani. Diyor ki hocam diyor beni aldatıyor diyor, beni dövüyor diyor. İşte yani doğru dürüst işi gücü de yok diyor. Bilmem ne ama ben işte yani evimin erkeğidir. Ya bu evin erkeği değil. Bu evin erkeği falan değil. Bu, bu yani yaşamayı bilmeyen bir insan formunda bir şey işte yani. Böyle bir şey yok yani. Ona tabi bir hal. Kadınlara özel bir durum olduğunu düşünüyorum. Bu aşırı sorumlulaştırmanın. Erkeklere de var ama erkekler biraz daha e, Çok doğru gerekçelerle olmayabilir ama biraz daha kendileri olmayı öğrenebiliyorlar gibi geliyor. O yüzden ailelerin bu cümlelerine, kızlarına sarf ettikleri cümlelere çok dikkat etmeleri gerektiğini e, düşünüyorum. Yedi. Şimdi denge kurmamız gerekiyor. Bu iki uçlu bir şey. İki ucu da önemli. Yani ben olabilmekte, biz olabilmekte. Dengeye sokulması gereken bir şey. İki tarafta tek başına burası da, tek başına burası da son derece zararlı. Şimdi biraz denge derken ne, neler? Hepsi biraz sonra vereceğim örneklerin hepsi gerçek örnekler. Ya ben yaşadım, ya benim çevremde oldu ya da bana yazdınız bu tür örnekleri. Eşi dövüyor, aldatıyor. Hala yıllardır diyor ki hocam diyor on yıldır beni aldatıyor. on yıldır işte evlendiğimizden beri döv- beni dövüyor. Ama ben hala işte onun için en iyisini yapıyorum. Onun için bilmem değişmesini bekliyorum. Şimdi denge kaymış. Denge başka tarafı mutlu. Sen yok etmişsin kendini. Bir başka şey. Çocuk altı yaşında hala anne yediriyor yemeğini. on yaşında ödevini hala baba yapıyor. sekiz yaşında ödevini hala baba yapıyor. yirmi iki yaşında çocuk üniversitede hangi derse nasıl çalışacak planlamasını ailesi yapıyor. Hala yapıyor. E biz yapmazsak yapmıyor. E o zaman sen mahvoluyorsun. O çocuk da zaten hiç sorumluluk almayı öğrenemiyor bir türlü yani. Bir, bir arkadaş, ben bana yazan bir arkadaş. Her gece gece on birlere kadar çalışıyor. yedi gün. Cumartesi pazar da dahil yani. Gece on birlere kadar çalışıyor. Bu aynı arkadaş çocuğuyla oynarsa kendini suçlu hissediyor. Çocuğuyla oynadığı zaman eyvah iş yetişmiyor. İş, aklım diyor hep işte diyor çocukla oynarken bile. Yani gece on birlere kadar çalışıyor. Arada bir fırsat bulur da çocuğuyla oynarsa kafasında iş sorumluluğu var hala yani. Şimdi bakın ne kadar denge bozulmuş durumda yani. Bunun farkında değil. Kardeşi kumarbaz, alkolik, hala onun borçlarını ödüyor. Hocam benim bir kardeşim var işte bilmem ne, işte kumarbaz bilmem ne, alkolik aynı zamanda, işte geçen gün bir borç geldi, geçen gün bilmem ne geldi, geçen ödedik, üç sene önce de ödemiştik, yedi senede işte bankadan kredi aldım, üç sene o krediyi geri. Denge bozulmuş, aşırı denge bozulmuş. Yani kardeşin eyvallah ama yani alkolik, kumarbaz, sorumluluklarını bilmiyor, düzelmek için bir çabası yok. Habire seni borca sokuyor. Bu sorumluluk senin sorumluluğun değil artık. Farkına varmamız lazım. Her hafta çocuğu spora götürüyor. Tonlarca aileden söz ediyorum şu an. Kendisi spor yapmıyor. Ama çocuğu her hafta götürüyor. Şahane, doğru bir şey, devam ama kendin de yapacaksın spor. Oraya atlıyor mesela. Şimdi tersi, öbür uç. Bu hep başkaları için. Biraz da kendimize, hep kendimize yonttuğumuz zamanlar. Kendi istediği yere gidilmiyorsa arkadaşlar oturdu, konuşuldu. Ya da işte kocasıyla, karısıyla işte bilmem ne falan falan. Nereye gidelim? İşte dedi ki kocası mesela bilmem asla gitmiyor oraya.
Şuraya gidelim. Asla gitmiyor. Hayır, benim istediğim yere gideceğiz diyor. Ya da kocası böyle diyor. Hayır, hayır buraya gideceğiz. Kadın diyor ki ya hep oraya gittik diyor ya. Bir değişik bir yere gitme. Hayır, oraya gitmesek ben gelmem diyor. Çıkmıyor evden. Çok bencilsin. O kadar değil. Onun da istediği yere gideceksin. Gitse de huzursuzluk çıkarıyor. Gittiği yerde de huzursuzluk çıkarıyor. Yaş günü arkadaşlarıyla toplanmış. Ya senin yaş günü için toplanmışız. Beni niye güldürmüyorsunuz diyor. Yani niye gülmüyor mu? Bir şey anlatacakmışız, gülecekmiş. Öyle espriler yapacakmışız ki gülecekmiş hep yani. Beni niye güldürmüyorsunuz diye başladı huzursuzluk çıkarmaya. Kusura bakma. Öyle değil hayat yani. O senin buradan keyif almayı öğrenmen senin sorumluluğun. Sen, siz beni niye güldürmüyorsunuz? Biz senin şeyin değil, palyaçoların değil, kuklaların değiliz yani. Birlikte arkadaşlık yapmaya çalışıyoruz. Bunun farkında olmamız lazım. Evleniyor. Eşinin eski çocukları var. Bunu da biliyor evlenirken yani eşi gizlemiş değil. Ama ben onlara hiç şey yapmam, hizmet olmam, destek vermem. Eski eşin ona işte bilmem ne. Ya olur mu öyle şey? Sen bu insanla evlenirken bütün bunları biliyordun. Onları da bağrına basmayı da bileceksin. Sadece benim istediğim gibi olacak. E ne olacak o adam yani çocuklarına gidin mi evden diyecek. Farkında olmadan sadece kendi hayatını sürdürmeye çalışıyorsun. Bunun farkına varmamız lazım. Kendisi emekli, eşi çalışıyor. Bütün gün evde de öyle hani emekli olup başka bir hobisi mobisi yok bilmem ne falan. Ama akşama ev işlerinde karısı yapıyor. Ben dokunma, ben erkeğim. Yok öyle ya ama. Çok bencilsin, çok bu taraftasın. Şimdi bu dengeyi yani kuracak biçimde bir karar vermemiz gerekiyor. Sekiz, son bunu söyleyeceğim. Her şeyde olduğu gibi bunun içinde tek yolu var. Tek yolu var. Başlamak. kırk yıldır, elli yıldır, otuz yıldır alışa geldiğin şeyin dışında yeni bir e, rutine, yeni bir gündelik davranışlar biçimine başlamam gerekiyor. Başlamadıkça çözülmeyecek. Başlayınca hemen çözülmeyecek. Ama başlayınca çözülme yolculuğu büyümüş olacak. Şöyle başlayamayacağım elbette yani. Şimdi işte gerçek örnek, gece on bire kadar çalışan arkadaş, hafta sonları da çalışan arkadaş yani. Şimdi o arkadaşa önerdiğim şey şu oldu. Ya önce gece ona kadar çalışmayı becer. Ya hafta sonları hiç çalışma bence. Ama beceremiyorsan da hiç değilse gece ona kadar ya da hafta sonları öğleden sonra dört saat gibi bir limit koy. Yani önce başarabileceğin bir şeyi yap yani. Başarabileceği şeyi nokta. Mesela evde her şeyi ütülüyorsan, her şeyi. Örneğin çarşafları ütüleme mesela. Ütüleme çarşafları. Havluları ütüleme mesela. Bırak onları. Bunları hepsini aynı anda ütüleme. Yani çamaşır yıkandı, yetmiş tane gömlek işte şey çıktı bilmem ne. Üçünü bu hafta üçü günü giyeceğiz şeklinde bir şey yap yani. Bir yerden başla, bir yerden başla. Kendine vakit ayır. Günde on dakika mı ayırıyorsun?
on beş dakika ayırmaya başla. on beş dakika mı ayırıyorsun? yirmi beş dakika ayırmaya başla. Yavaş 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 bunu bilinçli bir biçimde yaptıkça hayır deme halleri daha güçlü bir biçimde ortaya çıkacak muhtemelen. Efendim, bütün hepsinde, bütün tonlarca yayında söylediğim gibi bir tek yolu var: başlamak. Durmayın, başlayın. Ne zaman? Bugün. Şimdi. Biraz sonra. Bu yayını bitirir bitirmez başlayın. Çok teşekkür ederim. İnşallah görüşürüz başka yayınlarda. Keyfini çıkarın lütfen. Hoşçakalın.